Geliyor hocam.
Geliyor hocam, geliyor.
Tamam. Şimdi e, burada kalmıştık arkadaşlar. Ne yapmıştık? Burada üç kere M O yazdırma işlemini gerçekleştirebiliyorduk. Bakın çalıştıralım isterseniz, e, derleyelim. Gördüğünüz gibi üç kere yan yana M O yazdırdık. Bir de ben bunu alt satıra indireyim. Şuraya slash n koyarak alt satıra indireyim. Tekrar e, derliyorum. Gördüğünüz gibi alt alta arkadaşlar üç kere M O yazdı. Sonra ne vardı sırada arkadaşlar? Şurada iki kere alternatif yazdır diyordu. O zaman şu bittikten sonra arkadaşlar şuraya ben gelip şuraya bir etiket daha koyayım. Buna da başla bir diyeyim. Olur mu? Olur. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben başta olsun, olduğu için yine başta bir verdim. Ama siz istediğiniz, dediğim gibi istediğiniz ismi verebilirsiniz. Geldim şuraya. Alternatif dedim. Yine slash n koyarak alt satıra ineyim. Çift tırnak kapattım. Şimdi burada da iki kere mi yazdırmak istiyorum? Evet, iki kere yazmak istiyorum. O zaman buraya if ee, şimdi bir de burada arkadaşlar e, bu işlem bittikten sonra başka bir sayıcı da tanımlayabilirsiniz. Yine bu sayıcı üzerinden gidebilirsiniz. Ben sayıcı olarak bu sefer e, başka bir sayıcı tanımlayayım. Buna da say bir diyeyim. Eşittir. Bu da birden başlasın. Say bir say say bir küçüktür iki. Say bir küçüktür iki dedim. Tamam. Bununla ilgili parantezi açtım. Parantezi kapadım. Say bir eşittir say bir artı bir. İki kere de bu işlemi yapacak. Ondan sonra bu nereye dönecek? Go to başla bire gidecek. Bak bunun etiketi şuradaydı. Bunun etiketi buradaydı. Bu tamam, bu tamam. Şimdi bakalım arkadaşlar. üç kere M O, iki kere alternatif yazıyorum. Hemen bir derleme yapalım. F dokuzda başlattım. F dokuzda pardon, program çalışıyormuş. Onu kapatayım ilk önce. F dokuzda tekrar başlattım. Bakın. üç kere M O, iki kere alternatif yazdım.
Gördünüz mü? İlk kısım, kısım bitti. Sonra ne diyordu arkadaşlar örnekte? Bu işlemi de beş kere tekrar edecekmiş. Hangi işlemi? Şuradaki işlemi beş kere. O zaman ben gelip bir tane daha etiket koyacağım. Bu ne yapacak? Yani şurayı üç kere yaptık. Şurayı iki kere yaptık. Sonra şunu beraber benim ne yapmam gerekiyor? beş kere çalıştırmam gerekiyor. O zaman ben şuraya gelip ana diye bir ana diye bir şey koyayım. Etiket koyayım. Ve bunu ne yapayım? beş kere tekrarlayayım. Yani beş kere bu başa dön dönme işlemini gerçekleştireyim. Yine if ile yapıyorum arkadaşlar. Şu if'i de şuraya alayım ki bu anaya ait olduğunu anlayın. Evet, anaya ait if. Ee, if dedim. Sonra geldim. Şurada bir şartım var. Say. Buna da iki diyelim. Bir başka sayıcı olsun. Bu da ne yapsın? İşlemi beş kere yapsın. Tamam, beş kere de yapsın. Şuraya geldim. Say iki eşittir say iki artı bir. Artı on bir oldu. Olmaz. Evet. Şurada. Bu da go to nereye gitsin? Anaya gitsin. Bak. Başta değil, bu sefer ana diye bir etiket verdim. Başka bir isim de verebiliyorsunuz demiştim. Oraya gidelim diye. Sonra da bu kapattım. Şu anda şu beş kere döndürme işlemini de tamamladım. Tabii bir eksimiz var. Bir de ne yapmam gerekiyor benim? Say iki değişkenini tanımlamam gerekiyor. Yine o da birden başlasın. Evet, evet, evet. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok gibi. Hemen bir derleme yapayım. Compile edeyim yani programı. Kapatmamışım. Kapattım. Şimdi compile ettim. Bakın. Tabii ki şunu bakın. Bir daha göstereyim. Göremediniz galiba. Şu an e, M O alternatif M O bir, bir birer kere yazmış. Birer kere yazması nedeni ne arkadaşlar? Şundan dolayı ben bunları sıfırlamıyorum. En son e, şurada arkadaşlar, nasıl diyeyim? Evet. Şu bittiğinde mesela benim ne yapmam gerekiyor? Say üçü sıfırlamam gerekiyor. Say eşittir ee, üç olduktan sonra sıfır. Tamam. Şunu da şurada sıfırlarsam olur.
Evet. Şunu da şurada sıfırlarsam olur. Say bir eşittir sıfır. Tamam. Şunu şurada sıfırladım. Onu orada sıfırladım. Tamam. Şimdi bir daha çalıştıralım. Der yapalım. Biraz önce o sıfırlamayı unutmuştuk. Çalışıyor galiba. Şu aşağıdan kapatmamışız. Hı. Bakın arkadaşlar şu an yazdım. M O üç kere iki kere alternatif. Tabi bu sayılar bir artmış. Niye bir artmış? Sıfırlama değil bir yapmamız gerekiyor. Bakın burayı da gözden kaçırdık yine. Şunu bir, şunu da bir yaparsak şu an dediğim işlem olacak. Şöyle bir tane derleyelim. Kapatalım. Bir daha compile edelim. Heh, şu an evet istediğimiz oldu. üç kere M O, iki kere alternatif, üç kere M O, iki kere alternatif, üç kere M O, iki kere alternatif, üç M O, iki alternatif ve beş kere bakın bir, iki, üç, dört, beş. Şu an istediğimiz amaca ulaştık. Gördüğünüz gibi bu şekilde bakın üç tane etiket kullanarak e, bu işlemi gerçekleştirdik. Tabii bu if ile biraz gördüğünüz gibi uzun oluyor. Mesela biz bunu haftaya e, haftaki, haftaki dersimizde while ve do while ile yapacağız. Onlarla da baktığımızda buna göre biraz daha kolay olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Ondan sonraki hafta ise bunu for'la yapacağız. For'la yaptığımızda ise gerçekten de bu sayma işlemlerinin e, for e, fonksiyonu ya da komut sayesinde daha rahat, daha kolay yapıldığını göreceksiniz. Şu an sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar bugünkü dersimizle ilgili? Bu, bu, bu örneği de yaptık.
Yok hocam. Ben Şahin, yok hocam.
Tamam Şahin. Bu haftaki arkadaşlar ders notumuzu bitirmiş olduk. E, bu hafta sizlere if, if else ve if ile beraber sayıcının nasıl yapıldığını anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı ve güzel bir eğitim olmuştur. Haftaya pazartesi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz hocam, sağ olun.
İyi günler arkadaşlar.
Görüşürüz hocam.
İnşallah hocam.